Merhaba arkadaşlar. Tekrardan e, bu videomda size Almanya'da iş arama süreçleriyle alakalı bilgi vermek istiyorum. Eğer buraya gelmek istiyorsanız neler yapmanız gerekiyor, ön hazırlıklar, artı burada hangi kanallardan nasıl iş arayabiliyorsunuz, burada süreçler nasıl işliyor, onunla alakalı özellikle Covid sürecinde ne tür değişiklikler oldu, onlarla alakalı bilgi vermek istiyorum. Ee, eğer Türkiye'den buraya gelmek istiyorsanız e, iş arayabileceğiniz belirli kanallar var. LinkedIn var, Xing var. LinkedIn'i çok büyük firmalar kullanırken genelde küçük orta ölçekli işletmeler ve buradaki Almanya'daki recruiterlar Xing'i çok daha fazla kullanıyor. Dolayısıyla hem LinkedIn'deki hem de Xing'deki profillerinizi tamamlayın. Eğer Xing'de profiliniz yoksa lütfen açın, bu çok önemli. Özellikle Almanca konuşulan ülkeler, e, Almanya, Avusturya ve İsviçre eleman ararken Xing'i daha çok kullanıyor. Dolayısıyla her ikisinde de profilinizin olmasına, skill dediğimiz yetenek, yetkinlik bölümünün dolu olmasına, işle yaptığınız, şirket, çalıştığınız şirketlerle alakalı bilgilerin, orada yaptığınız sorumluluklarla, sorumluluklarınız, başardığınız şeylerle alakalı her bölümün sertifikalarınızın mümkün olduğunca orada yer etmesine e, çalışın. Eksikleriniz varsa giderin. Profesyonel bir tane fotoğraf çektirin. Ben mesela fotoğrafları görüyorum bazen e, vesikalık fotoğraf çektirip koyuyorlar. Vesikalık koymayan normal bir fotoğrafçıya gidin. Ben sosyal medyada kullanmak üzere bir fotoğraf çektirmek istiyorum deyin. E, Almanya'da şey çok önemli. E, dış görünüşüne bakıyorlar. Burada C V'lere mutlaka fotoğraf koymanız gerekiyor. Fotoğraf olmayan C V'lere bakmıyorlar bile. Amerika'dan, İngiltere'den daha farklı. Dolayısıyla profesyonel çekilmiş, ceketli, beyaz gömlekli bir fotoğraf koymanız önemli. Siyah ceket değil, lacivert, gri falan daha iyi. Siyahı genelde cenazelerde giydikleri için pek C V'lerde kullanmıyorlar. Ee, onu söyleyebilirim. Ee, burada işler nasıl bulunuyor? İnsanlar işe nasıl yerleştiriliyor? Şimdi daha önce hiçbir işte başvurusunda bulunmadınız, hiçbir şey yapmadınız. İlk önce size tavsiyem şu. Buranın iş kuru var. İşkur'un ismi e, Arbeitsamt diye geçiyor. E, Arbeitsagentur diye. Dolayısıyla burası e, bizim Türkiye'deki İşkur'dan çok daha farklı bir şekilde işliyor. Burada işsiz olan herkes oraya kayıtlı ve e, bu e, kurumun amacı iş, insanların iş bulmasına sağlamak, aynı zamanda işsizlik e, paraların ödenmesini sağlamak. Almanya'nın şöyle bir özelliği var. Burada bir işiniz yok, aç ve açıkta kalmıyorsunuz. Devlet size e, minimum e, işsiz bile olsanız bir yoksulluk ödeneği veriyor. O ödenekte işte kiranızı ödüyorlar. Çocuklarınız için minimum e, bir geçim, geçimini sağlayacak bir beş yüz altı yüz euro kadar bir para veriyorlar. İşte ev kirasını bin euroya kadar ödüyorlar. Dolayısıyla e, Buradaki herkesin takip edilmesi için burada Arbeitsamt gerçekten çok iyi çalışıyor. Dolayısıyla eğer e, Almanya'ya gelmek istiyorsanız, burada iş başvurusu bulmak istiyorsanız, iş bulmak istiyorsanız bu sistemin nasıl çalıştığını çok iyi öğrenmeniz lazım. Çünkü eninde sonunda ihtiyacınız olacak. E, İşkur'a başvuruda bulunmak için Almanya'da yaşamanız gerekmiyor. Daha önce e, burada yaşamanız gerekiyordu ama bu e, yurt dışından Job Seeker Visa dedikleri yurt dışından teknik insanların gelmesini sağlamak için bir vize kategorisi çıkardılar. Bu, bu, se- bu sebeple de e, burada hala olmayan, yaşamayan ama buraya gelmek isteyen, isteyen insanların da kaydını almaya başladılar. Ben bununla alakalı linki bu videonun altına paylaşacağım. Oraya girin. İngilizce veya Almanca kısmında bakabilirsiniz. Türkçesi var mı bilmiyorum. Bazen Türkçe şey de dil seçeneği falan da koyabiliyorlar. Oradan kaydınızı yaptırın. Yani e-mail adresinizi, telefonunuzu. Adres çok önemli. Doğru adresi girmeniz gerekiyor. Türkiye'deki veya işte Avrupa'nın içinde herhangi bir yerdeyseniz oradaki adresinizi. Çünkü size kaydınız açıldı, kaydınız onaylandı diye bir tane mektup geliyor. Dolayısıyla bu ne işe yarıyor? Ee, oraya kaydınız yapıldı ve kaydınız onaylanmış ise Almanya içinde İşkur'u gönderilmiş bütün işleri arayıp bulabiliyorsunuz. Bazı işler var. Sadece İşkur'da görebiliyorsunuz. Dışarıda göremiyorsunuz. Dolayısıyla firmalar genelde bir pozisyon açtıkları zaman İşkur'a haber vermek zorundalar. Dolayısıyla orada açık pozisyonların hepsini görme imkanınız oluyor. O açıdan güzel. Bir de numaranız oluyor. Kundennummer, müşteri numarası dedikleri bir numara. Bu Almanya'da çalışan süre boyunca hep işinize yarayacak. Her zaman takip edecek. Özellikle ileride işsizlik e, parası ihtiyacınız olursa almanız gerekirse bu numara üzerinden iletişim kuruyorsunuz. Yapacağınız ilk iş lütfen e, oraya girin, kaydınızı yaptırın. Orada C V oluşturuyorsunuz. Hem kendi C V'nizi yüklüyorsunuz. Bunun haricinde sistem içinde C V oluşturmanız gerekiyor. Genelde o menülerin çoğu Almanca. E, Almancanız yeterli değilse kullandığınız e, Chrome veya Explorer hangisini kullanıyorsanız Google'ın Translator'ını e, Web Store'dan yükleyebilirsiniz. Sayfayı translate et dediğiniz zaman sayfayı otomatik çeviriyor. Dolayısıyla oradan e, çevirilerden görüp kullanabilirsiniz. Çalıştığınız endüstri, okuduğunuz üniversite birebir bazen eşleniği çıkmıyor. En yakın olanı seçip kaydınızı yapmanız gerekiyor. Almanya'da e, iş bulabilmeniz şöyle. Burada bir firmanın size iş alabilmesi için Almanya'da o iş yapacak bir elemanın olmadığını kanıtlamaları gerekiyor. Daha sonra Avrupa Birliği içinde o elemanın e, bulunamadığını kanıtlamaları gerekiyor. Ondan sonra Avrupa Birliği dışından bir insanı getirebiliyorlar buraya. Dolayısıyla e, sizin, sizin vereceğiniz diplomalar, transkriptler, o detaylar çok önemli.
Sisteme diplomalarınızı da yüklemeniz gerekebiliyor. Transkriptinizi de yüklemeniz gerekebiliyor. Bunların, e, bizim üniversiteler, e, eskiden sadece Türkçe veriyorlardı. Şimdi gördüğüm kadarıyla hem Türkçe hem, e, İngilizce de verebiliyorlar. E, zaten hem Türkçe hem İngilizce seçeneği varsa onları scan edip, e, sisteme yükleyin ama, e, buradaki Almanya'da çoğu insanlar İngilizce konuşamıyor maalesef. E, sadece İngilizce yüklemeniz yetmiyor. Lütfen gidin onu yeminli bir tercümada, tercümandan tercüme ettirin. E, ıslak imzalı olması gerekiyor. O çok önemli. Orijinallerinizi yanınızda tutun. Bunları scan ettirip sisteme kaydedin. Çünkü sizin bu belgeleriniz her başvuruda, Almanya'da böyle bir şey var. Her başvuruda sizden, e, özgeçmişinizi istiyorlar. Bunun, e, bu pozisyon için hazırlamış olduğunuz bir cover letter istiyorlar. Diplomalarınızı, transkriptlerinizi yüklemenizi istiyorlar. Hani genelde şey derler ya, cover letter, motivasyon mektubunu hiç kimse okumuyor falan. Almanya'da okuyorlar. O çok önemli. Yani Almanya'da eğer cover mektup, cover letter yazmıyorsanız bakmıyorlar bile. E, niye o baş, pozisyona başvurduğunuzu açıklamanız lazım. Yani o pozisyonun gereklilikleriyle sizin sahip olduğunuz tecrübe, deneyimin nasıl örtüştüğünü, e, en azından İngilizce yazabiliyor olmanız lazım. Dolayısıyla, e, bunlara dikkat edin. E, Arbeitsamt'a kaydınızı yaptırın, C V'lerinizi, diplomalarınızı, transkriptlerinizi yükleyin. Bu birinci aşama. İkinci aşama, işte Xing ve LinkedIn'de profillerinizi tamamlayın. E, sizin çalıştığınız endüstri alan hangisiyse onun, o alanla alakalı Almanya'nın, e, farklı bölgelerinde farklı lokasyonlar daha aktif olabilir. Mesela Güney Almanya otomotiv sektöründe daha aktifken işte ağır sanayi biraz daha kuzeyde, işte finans Frankfurt'ta mesela, Hamburg'da vesaire. Dolayısıyla Almanya hakkında biraz araştırma yapıp çalıştığınız sektörlerin en yoğun olduğu yerler neresi, oralara bakmanız gerekiyor. Eğer spesifik bir yer seçiminiz yoksa, ama zaten yeni nerede yaşamak istediğinizi biliyorsanız, akrabalarınız, tanıdıklarınız varsa, istediğiniz bir şey varsa, e, o şehirdeki işleri şöyle bulabilirsiniz. Burada bölgesel pek çok, e, iş, e, işlerin, e, ilanlarının verildiği web siteler var. E, dolayısıyla önce o web siteleri bulmanız lazım. Sadece Xing ve LinkedIn'de, e, pozisyonlar yayınlanmıyor. Arbeitsamt'ın kendi içinde araştırabilirsiniz. Lokasyonu yazdığınız zaman, ilçeyi veya ili yazdığınız zaman orada açılmış olan ilanları görebiliyorsunuz. Bunun haricinde, e, jobs diyebilirsiniz. Arbeit ya da Stellenangebote diye geçiyor. E, sonra, e, o şehri yazarsanız Google'da zaten o bölgede o bölgenin ilanlarını yayınlayan linkleri göreceksiniz. Küçük firmalar gidip böyle Xing'e, Link'e falan, e, LinkedIn'e ilan vermiyorlar. Loka, şey, yerel, yöresel, e, bölgelerdeki web sitelerine ilan veriyorlar. E, dolayısıyla o, o web sitelerinden ilanları takip edebilirsiniz. Yani küçük bir bölgede bile beş on tane farklı şey oluyor. E, E, neydi? İş ilanı portalı falan olabiliyor. Oralardan iş takip edebilirsiniz. Almanya'da bir de Covid'den sonra e, direkt iş almaktan ziyade böyle eleman kiralayan e, firma, mühendislik servis firmaları üzerinden eleman alma daha çok arttı. E, neden? Daha ucuz olduğu için. E, böyle e, on tane on beş tane çok büyük firma varken bir sürü küçük çaplı firma da var. E, yani bu küçük firmaları, yani direkt ka-, ka-, sözleşmeli, öyle söyleyeyim. Kadro olarak değil de sözleşmeli eleman alımı daha çok yaygınlaştı. Sözleşmeli eleman e, alan ve elemanları çeşitli firmalara yerleştiren çok firma var. Onları bulmanız lazım. Eğer kad-, kadrolu işe girmek daha ko-, daha garanti, daha iyi, daha secure. Ama e, kadrolu işe bulamıyorsanız bile sözleşmeli girip daha sonra kadroya geçebilirsiniz. O da bir seçenek. E, bunun için e, bu mühendislik firmaları olsun, servis firmalarının ilanlarını LinkedIn'de, Xing'de de bulabilirsiniz. Zaten o zaman onları şuradan ayarlarsınız. O, o, onlar şöyle diyorlar, biz bir firmamız için arıyoruz diyorlar. Yani biz kendimizi alacağız demiyorlar. Oradan o firmanın sözleşme eleman yerleştiren bir firma olduğunu anlayabilirsiniz. Sektör olarak farklı farklı firmalar var. Ben uzay sektöründe havacılıkta çalıştım. Uzay ve havacılığa çalışan firmalar farklı. Otomotive e, eleman arayan firmalar farklı. Dolayısıyla hangi sektörde firma, hangi sektörde fir-, e, firmalara başvuru yapacaksanız o sektöre eleman yerleştiren firmalar aramanız lazım. Yaşamak istediğiniz şehrin, e, her bir şehrin burada web sayfası var. Mesela ben şu anda e, Lüksemburg'dayım. E, en yakın olduğum Almanya'nın şehri Trier. Stadt Trier, Trier'in ana web sayfası. Orada bazen linkler var. Şura, şu linkler üzerinden iş başvurusunda bulunabilirsiniz diyor. E, bundan sonra gideceğim yer Friedrichshafen. Friedrichshafen'ın kendi ana Stadt Friedrichshafen diye girdiğiniz zaman e, o şehre bağlı e, iş ilanlarını takip edebileceğiniz yerlerin linklerini de veriyorlar. E, buralardan yaşamak istediğiniz şehirde var olan iş ilanlarını da bulabilirsiniz. E, bunun haricinde tavsiye edebileceğim, ben e, aşağı yukarı dün ona yakın e, aplikasyon indirdim. Almanya'da insanlara iş bulan, Xing ve LinkedIn'de olmayan. Bunları mesela isimlerini size şöyle söyleyeyim. Ee, dur bakalım. Experteer nokta de bu bir aplikasyon. Ee, Berufe Entdecker başka bir tane. U iki R başka bir tane. Bewerbung Fit fürs for, uh, Vorstellungsgespräch. Bu da şey, Almanya'ya uygun e, iş başvurusu nasıl hazırlanıyorsunuz? C V'nizi, özgeçmişinizi nasıl hazırlıyorsunuz? Onunla alakalı bir aplikasyon. Nebenjobs, Job Teaser, Online Stellenangebote, yine başka Job World, Jobsuche, bunlar e, Job Scout, e, yirmi dört. Bakalım başka. JobFox, Last Minute Jobs, Indeed'in Almanya e, aplikasyonu var. E, Nect, bunlar e, internetten aplikasyon kısmından indirebileceğiniz aplikasyonlar. Bazen aplikasyonlara region e, limiti koyuyorlar. Yani bu bölgede değilseniz o aplikasyonu indiremiyorsunuz. Bunlarda ben şu anda Türkiye için e, herhangi bir limit olup olmadığını bilmiyorum. Denemeniz lazım. Jobsuche diye yazın. E, Suche Almanca'da aramak demek. E, search gibi. Dolayısıyla Jobsuche yazdığınız zaman veya Stellensuche diye yazdığınız zaman Almanya içinde e, iş arayacağınız işleri gösteren aplikasyonları bulup indirebilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey de var. E, bu firma, bu e, portalların web e, versiyonları var. Web versiyonlarına tek tek girip C V'nizi oraya yükleyebilirsiniz. Job alert dediğimiz ala-, alarm yaratabilirsiniz. İşte benim pozisyonum işte satış, pazarlama, lojistik neyse. Bu kelimeleri yaz, yazdınız. Hangi lokasyonlarda çalışmak istiyorsunuz? Birden fazla çalışmak istediğiniz şehirler varsa oraya şehir kriteri de koyabiliyorsunuz. Yazdığınız zaman o pozisyonlardan, e, ve o şehirlerde ilanlar çıkınca size otomatik e-mail veya notifikasyon geliyor. Dolayısıyla tek tek aramanıza gerek yok. Bir kere ayar yaptıktan sonra size günlük olarak şey geliyor, e, ilanları geliyor. Lütfen takip edin. Bir başka alternatif de şu. Ben de mesela LinkedIn'de araştırma yaparken Covid'den dolayı eskiden, e, bütün, e, işler ofisteydi. Şimdi ofiste iş olsa bile insanlar ofise gidemiyorlar. Hala mesela Almanya şu anda, e, tekrar on beş Mayıs'a kadar, e, karantina altında, yine her taraf kapalı. İnsanlar mümkün olduğunca evden çalışıyor. Bu, e, bu nedenle, e, remote olan işlerin sayısı çok arttığı için LinkedIn'de veya Xing'de remote olarak bakarsanız sadece Almanya'da, dünyanın herhangi bir yerinde bazen şey yazıyor. Bir iş var mesela. Diyor ki bu iş, e, şöyle bir şeyi gerektiriyor. Lokasyona bağlı değil. Dünyanın herhangi bir yerinden çalışabilirsiniz. Avrupa'dan çalışabilirsiniz. E M E A bölgesinden çalışabilirsiniz diyor. E, yani Avrupa'da bir iş sahibi olabilirsiniz Avrupa'ya gelmeden de. Kontratınızın olmuş olması yeterli. E, böyle seçenekler falan da var. Dolayısıyla, e, yani bunları da değerlendirin. Remote olan pozisyonlara da başvurun. Hiç olmazsa iş, işe başlamış olursunuz. O açıdan çok önemli. Başka, e, şey var. İnsan kaynakları genelde büyük firmalarda bile gerçekten şey, al-, e, İngilizce çok fazla iyi derecede İngilizce konuşamıyorlar. E, başvurularınızı İngilizce, yani cover letter ve, e, C V'nizi İngilizce yaptığınız zaman, e, eğer bunu değerlendirecek kişinin İngilizcesi yeterli derecede iyi değilse zorlanıyorlar. E, imkanınız varsa C V'nizi Almanca, e, e, çevirttirin ama direkt yani tercümana verip bunu Almanca'ya çevirtir deyince o bir çeviri olmuyor. Neden? Çünkü tercümanlar, e, dile hakim olsalar da S- re- e, özgeçmişi uygun şekilde aynı anlamı veren ama farklı şekilde, yani birebir bir şeyin birebir tercümesi e, o anlamı vermeyebiliyor. O anlamı veren doğru e, şekilde yazılması gerektiği için bu konuda tecrübeli insanlara yaptırmanız lazım. İmkanınız varsa e, C V'nizi e, ve bir tane genel bir e, cover letter Almanca e, çok iyi bilen veya burada yaşamış olan veya işte bu konuda tecrübeli danışmanlara veya arkadaşlarınız varsa yaptırabilirsiniz. E, başvurularınızı Almanca yaparsanız daha çok şansınız olur. Öyle söyleyebilirim. Ama ben bu zamana kadar bütün başvurularımı hep İngilizce yaptım. Çalıştığım sektör belki İngilizce ağırlıklı olduğu için e, özgeçmişimi de e, olsun, e, cover letter'ların tamamını da İngilizce yaptım. Şimdi her ikisi de var, yani İngilizcesi de var, Almancası da var. E, firmanın eğer ilanı Almancaysa e, Almanca olanları gönderiyorum. Fir-, firmanın ilanı İngilizce ise İngilizce olanları gönderiyorum ben de. E, yine iş bulmakla alakalı e, genelde en çok duyduğum işte on tane, yirmi tane, elli tane, yüz tane başvuruyorum, cevap alamadım falan diyorlar, bırakıyorlar. Arkadaşlar yüz tane işe başvurmakla iş bulamazsınız. Çünkü zaten şu anda Covid durumunda işsiz kalan çok. Dolayısıyla, e, buradaki insanlardan daha çok başarılı, daha çok ucuza, daha çok deneyimli, tecrübeli olmanız lazım ki buradakiler yerine, e, işte Türkiye'den insan getirsinler, ona, onun riskini alsınlar, masrafını alsınlar. O nedenle, e, iş ilan, e, iş başvurusu yapmaktan vazgeçmeyin. Her gün yirmi tane, otuz tane başvurabilirsiniz. İş çok. Yani burada işsiz kalan bir şey yok. Şöyle bir durum da var. Yani onu da söyleyeyim. Ee, bu Covid'i firmalar kendilerine daha, kendilerinin çıkarlarına daha çok kullandılar. Neden? Covid sevi-, Covid vesilesiyle pahalı, e, olan, daha çok para ödedikleri elemanları Covid vesilesiyle işten çıkardılar. Yer, yerine daha genç, daha ucuz, daha az tecrübeli, daha ucuz, işte Almanya dışında, Doğu Avrupa'dan, işte Türkiye'den, farklı ülkelerden eleman alıyorlar. Niye? Maliyeti düşürmek için aslında bu fırsat da olabilir sizin için. Türkiye'den buraya gelmek istiyorsanız, e, bunu kendinizde kullanabilirsiniz bu fırsatı. Başvurmaya devam edin her kanaldan ama Xing'den, LinkedIn'den lokal olanlara başvurun. E, bir de mesela şey yapıyorlar, e, özgeçmiş çok fazla değişmez ama, e, e, bu cover letter'ı lütfen her bir pozisyon için tek tek yazın. Yani ona üşenmeyin. Bir tane cover letter yapıp hepsini sıradan gönderme. Yani insan şey diyor ya, ya on tane yirmi tane her gün bunu yapınca sıkılıyoruz. Gerçekten çok sıkıcı, doğru. Ama iş başvurmanın kendisi de bir iş. Yani bu işi ne kadar düzgün yaparsanız o, o kadar başarılı olursunuz, o kadar sonuç alırsınız. Orada bir, bir pozisyona yüzde seksen, yüzde seksen beş oranında match ediyorsanız başvurun. Daha az match ediyorsanız başvurmayın derim ben.
Eee, çünkü burada şey pozisyonlarda uyum çok önemli. Mesela bazı pozisyonlar hakikaten e, dil şartı arıyorlar. Eee, mesela Almanca çok iyi derecede Almanca konuşuyor veya sadece German speaker falan yazıyor. Eğer Almancanız e, çok iyi derecede konuşacak kadar yeterli değilse onlara başvurmayın. Muhtemelen almazlar. Teknik pozisyonlar da keza öyle. Teknik olan pozisyonlarda Almanca şartı arıyorlar. Almancanız o kadar iyi değilse ya da hiç yoksa o pozisyonlara başvurmayın. Onun yerine Almancanızı iyileştirmek için o size söylediğim e, Fachhochschule'nin portalından Almancanızla çalışın. Türkiye'de şu anda her yer kapalı olduğu için muhtemelen Almanca kursu alma şansınız yoktur online ama birçok veren şey var. Facebook'ta olsun, internette olsun online ücretsiz Almanca eğitimi veren yerler var. E D X'e, Coursera, Udemy'de falan da var. Oralara kaydolup da Almancanızı ilerletmenizi tavsiye ederim. Ben yani en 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 çok faydalanacağı yer Fachhochschule, onu söyleyebilirim. Ee, onun B iki eğitimi zaten özellikle işe yönelik, teknik, daha çok teknik. Oralardan kendinizi yetiştirip teknik pozisyonlara başvurabilirsiniz. Ama Almancanız yok diye de dünyanın sonu değil. Burada daha çok hani yazılım anlamında olsun, mühendislik anlamında olsun büyük firmaların çoğu Almanca şartı aramıyor. Yani iyi derecede İngilizce konuşabiliyorsanız, çalışacağınız insanlar daha çok e, mavi yaka değil beyaz yakaysa genelde İngilizceyi kabul ediyorlar. Yani, bazı, yani özellikle bazı sektörlerde çok eleman açığı var ve e, dil, dil o kadar da şey değil, önemli değil. Ama onun yerine ne önemli? Mesela şu anda benim en çok duyduğum Türkiye'den başvuranlarda işte şu e, vizeler, seyahatlerde kısıtlama olduğu için hemen sizi buraya getirip getirmekte zorlanacakları için e, siz ne kadar da o pozisyonu tam birebir match etseniz, siz ne kadar almak isteseler de bu Covid'den kaynaklı sebeplerden dolayı e, sizden daha az tecrübeli, daha az match eden ama Avrupa Birliği'nin içinde olan insanları alıyorlarmış. Böyle bir durum da var. Ee, o nedenle de e, iş başvurusu yapan arkadaşlarımdan böyle üzülen, yani bir senedir başvuruyoruz, bir sonuç alamıyoruz diye mülakatları çok iyi geçip de almayı düşünüyoruz deyip yüzde seksen doksan net olup da sonunda hiçbir şey olmayan e, kişiler de var. Dolayısıyla umudunuzu kaybetmeyeceksiniz. Yani ben buraya iki bin on beşte geldim ama ben e, bu durumlar yokken bile bir buçuk sene kadar iş aradım. Yani ne kadar iş başvurusu yaptım size söyleyemiyorum bile. Yani bir tane mi diyeyim, daha mı fazla diyeyim. E, mülakatlara da geldim. Mutlaka bir sıkıntı oldu işte. Avrupa Birliği'nin dışında vizem yok diye oldu. Yeterince Almanca bilmiyorum diye oldu ama insan buluyor. Yani uğraşırsanız, didinirseniz buluyorsunuz. Yani buranın, burada yaşayan vizesi olan insanlar da iş bulmakta zorlanıyor. Hani bunu sakın unutmayın. E, siz sadece Türkiye'deyim diye iş bulamıyorsunuz değil. Buradaki insanlar da bulamayabiliyorlar iş. Ee, yani sadece tek sorun vize kısmında da değil. Şu andaki Covid'in e, E, Covid'den kaynaklı bir süreç var. Bu, bu zamanı e, kendinizi yetiştirmek için kullanırsanız e, daha başarılı olur. Özellikle Covid'in e, etkilerinden bir tanesi her sektörde dijitalleşmeyi hızlandırması. Dolayısıyla e, dijitalleşmeyle alakalı, yani sizin sektörünüz artı onun daha çok teknoloji e, ağırlıklı teknolojiye yönelik dijitalleşmesiyle alakalı alanlarda kendinizi yetiştirseniz bunda, buradakilerden çok daha başarılı olursunuz. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Burada yaşlı nüfus çok fazla. Ölenler de çok yaşlı. Bir de e, baby boomer dediğimiz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra doğan insanlar önümüzdeki beş sene içinde emekli olacak. sekiz buçuk milyondan fazla kişi dediler bana. Dolay- bu nedenle yani bu kadar insan emekli olunca onların yerini dolduracak kadar e, şey yok, genç nüfus yok. Mecburen dışarıdan gelecek. Anlatabiliyor muyum? E, eninde sonunda eğer uğraşırsanız, emek verirseniz bulursunuz, bırakmayın. E, ama devam, bu devam eden bir süreç. Yani biraz ara verip üstüne biraz düşün değil. İş gibi her gün oturup uğraşırsanız daha çok tecrübe, yani tecrübeniz düzenli olması lazım. Düzenli tecrübe edinin. Hep aynı şeyleri tekrarlamayın. Baktınız başvurdunuz, bir, bir süreç işe yaramadı. Sonra başka bir yere deneyin. Ee, sosyal medyayı aktif kullanabilirsiniz. Mesela Facebook'ta e, hem Türk hem Almanca e, iş grupları var. Onlara katılabilirsiniz. Ben özellikle Türk gruplarından ziyade e, Türkiye'de mesela Turkish Moms in Germany grubu var. E, tecrübeli annelerin olduğu. Biz orada mesela paylaşımlarda bulunuyoruz. Oraya katılabilirsiniz. Göçmen kadınlar grubu var. Göçmen girişimci anneler grubu var. Bayanlar için özellikle. Erkekler için, erkeklerin katılabileceği, katılabileceği Expats, German Expats var. İşte Luxembourg Expats, Swiss Expats, Austria Expats. Expat gruplarına katılabilirsiniz. Burada iş aradığınızı yazabilirsiniz. Lokal iş başvurabileceğiniz yerleri e, öğrenirsiniz. Ben de bu videonun sonunda benim bildiğim e, bölgesel web portallarını falan da yazacağım, linklerini. Yani oraya gidin, orada e, şey yapın. Bu arada çok ilginçti. A, e, Almanya'da benim e, daha önce iş teklifi aldığım pozisyonların pek çoğunu İngilizler bana getirdi. Yani İngiltere e, eleman yerleştirme, eleman bulma konusunda Avrupa içinde çok başarılılar. Ee, özellikle sektörel bazlı. Yani ben havacılık uzay sektöründe çalışıyorum. Neredeyse o pozisyonun pek çoğunu İngilizler dolduruyor. Ee, eğer havacılık, savunma sanayi, uzay sektöründe çalışıyorsanız ve bu alanda başvuru yapmak istiyorsanız e, yorum kısmına yazarsanız e, ben havacılık sektörüyle ilgileniyorum diye ben size e, şey gönderirim. Bizim bir tane Facebook'ta grubumuz var. Oraya çeşitli dokümanlar e, paylaşıyorum. Grup üyelerine sadece. E, direkt e, headhunter'ların detaylarını falan veriyorum. O headhunter'lara direkt mailinizi gönderebilirsiniz. Ben ismini de verip.
Açık pozisyonlar varsa başvurabilirsiniz. Burada Avrupa'da elliden fazla headhunter'la tanışmıştım ben son beş sene içinde. Yani onlara bilginizi verdiğiniz zaman uygun pozisyon olunca size dönüyorlar. Öyle söyleyebilirim. Şimdilik söyleyeceğim bu kadar. Sorularınız varsa yine Avrupa'da iş bulmayla, Almanya'da özellikle Almanya, İsviçre, Lüksemburg. Ben Hollanda'da da çalıştım bir süre. Hollanda'da iş bulma süreciyle alakalı sorularınız varsa bana yazabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Görüşmek dileğiyle, keyifli pazarlar.